Herkese merhabalar. Cahiller kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere fotoğraflarda gizlenmiş dört korkunç detayı paylaşacağım. Dikkatli bakmadığınız sürece anlaşılmaz olan bu fotoğraflar gerçekten içler ürpertici. Videoya geçmeden önce abone olup beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz bizim için önemli. İlk fotoğrafımızda on altı yaşındaki Clara arkadaşına fotoğrafını çekmesi için telefonunu veriyor. Çekildikten sonra fotoğrafa bakmak için galeriye giren Clara hayretler ve korku içinde kalıyor. Polisi arayan Clara'dan bir daha haber alınamıyor. Bir sonraki fotoğrafımızda bir Kırgız baba ve kızı fotoğraf çekiliyor. Ama o ama Ostun'da ne amına koyayım? Bir sonraki fotoğrafımızda bir Kırgız baba ve kızı fotoğraf çekiliyor. Ama aslında orada neler yaşandığının farkında değiller. Camdaki yansıma sizin de içinizi ürpertmedi mi? Fotoğraf çekilirken aynalara ve camlara dikkat edin. Üçüncü fotoğrafımız biraz daha garip. İnsanların toplanıp birini dinlediği kalabalık bir alanda fotoğraf makinelerine yansıyan garip bir insan ya da insan mı? Uzaylı söylentileri dolanıyor. Konuya daha açıklık gelmiş değil. Son fotoğrafımızda da bir kız çocuğunun aynadaki yansımasının kafasının döndüğü zaman yine aynı şekilde kalması tüyleri ürpertti. Sizce de çok garip değil mi? Videomu izle... Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız beğenip abone olabilirsiniz.